Raporlar havada uçuşuyor. Birçok kuruluş bununla ilgili tahminleri yaptı. Fakat birçok kuruluşun yaptığı bu tahminlerde ortak bir özellik var. Hepsi 2020 için bunu geçerli kılıyor. Yani deniyor ki bu süreç 2020'de dünya ekonomisini etkileyecek. IMF'in dünkü raporunda da gördük. 2021 için hiçbir sıkıntı yok. Hatta dünya ortalamasını 5.8 olarak verdi IMF. Yani 2021'de dünya ortalaması 5.8 büyüyecek diyor IMF 2021 yılında. Yani ortak nokta şu. 2020 için evet, tüm ülkelerde, özellikle IMF'in raporunda gelişmiş ülkeler %6.1 oranında küçülecek diye söyleniyor. Fakat şunu da unutmayalım. IMF bütün öngörülende biraz karamsal. Hem Türkiye'ye karşı öngörülende hem diğer ülkelere karşı öngörülende. Ben IMF'in rakamlarının açıkçası biraz fazla karamsar olduğunu düşünüyorum. Yani oradaki o gerçekleşmeler daha düşük oranlarda çıkıyor. Dünya çabuk topluyor kendini. Ama görünen o ki en kötü senaryolar dahi, IMF'in yaptığı en kötü senaryodur bence. En kötü senaryolar dahi bu işin 2020 ile sınırlı kalacağı yönünde. Fakat bunu şimdiden kestirmek, bilmek gerçekten güç. Çünkü bu hastalık ne kadar devam edecek, ne kadar etkileyecek, tekrar Çin'e gelecek mi, tekrar değişecek mi vesaire. Ama ülkeler çok ciddi anlamda bu konuda da tecrübe sahibi oldu. Artık hastalıkla nispi olarak mücadele de ediyorlar. Birçok yöntemlerini buluyor herkes. Dolayısıyla bu süreç bütün raporların ortak özelliği 2020 ile sınırlı gözüküyor. 2021'den itibaren bütün ekonomilerde, bakın dünya ortalaması 5.8, gelişenlerinki yani Amerika, işte Almanya, Fransa, İtalya vesaire gibi hani gelişmiş ülkelerinki de 4,5 olarak gözüküyor. Yani 2021 için Almanya gibi bir ülke için ortalama 4,5, 4 euro alanı mesela 4.7 olarak gözüküyor. Yani bu şunu gösteriyor. En kötü raporda dahi 2020 karanlık ama 2021 için bütün ışıklar yanmış durumda gözüküyor.